Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuğkan, umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte hakkımda en çok merak ettiklerinizi aynı zamanda Instagram üzerinden bana sormuş olduğunuz soruları cevaplandıracağım. Dün Instagram'dan sizlere hakkımda en çok merak ettiklerinizi ve sormak istediğiniz soruları bana yöneltebilirsiniz diyerek sordum. Siz de hakkımda en çok merak ettiklerinizi ve sorularınızı bana sordunuz. Bugün de onları cevaplandıracağım. Eğer siz de böyle etkinliklere katılmak istiyorsanız beni Instagram'dan takip etmeyi lütfen unutmayın. Şimdi ilk sorumuzla birlikte hemen başlayalım. İlk sorumuz, YouTube'a başlamaya nasıl karar verdin? Zaten bunu bir önceki soru cevap videosunda söylemiştim. Çok fazla canım sıkıldığı için başlamıştım. Ama aslında asıl sebebi bu değil. Çok eskilerden beri zaten bu kanalımın açılış tarihi de 2013, çok eskilerden beri YouTube'a bir merakım vardı. Sürekli YouTube'a videolar atıyordum. Gerek kendi videolarım gerek başka videolar. Yani YouTube benim için bir tutku olduğu için YouTube'a tekrardan başladım diyelim. Ezelden beri zaten YouTube benim için bir tutkuydu. O yüzden de YouTube'da böyle güzel şeyler üretmek için başladım diyebilirim. İkinci sorumuz, sevgilim var mı arkadaşlar? Lütfen böyle özel hayat sorularına girmeyelim yani. <laughs> Cidden böyle soruları ben seçmemişim gibi. Ya hiç özel hayat konularına girmiyoruz yani. Öyle sevgilim falan falan filan, onlara girmeyin lütfen. Hemen diğer sorumuza geçelim. Bu arada <laughs> yok. Üçüncü sorumuz, başarılı olduğunu düşünüyor musun? Yani şu anda YouTube'da bir başarı elde ettiğimi şöyle düşünüyorum. Gerek abone olsun gerek izlenmeler olsun, onları bir kenara atacak olursak insanlar böyle seni seviyoruz, senin videolarını seviyoruz, senin videolarını izlerken keyif alıyoruz dedikleri zaman diyorum ki ha, bir şeyleri başarmışım. Yani bir insanı mutlu etmek de bir başarıdır. O yüzden de başarılı olduğumu düşünüyorum. Dördüncü sorumuz, ailenle mi yaşıyorsun yoksa tek mi yaşıyorsun? Bazen ailemle yaşıyorum, bazen tek yaşıyorum. Bu nasıl olacak diye çok fazla kurcalamayın. Bazen ailemle, bazen tek. Beşinci sorumuz, YouTube'da hangi YouTuber'ın yerinde olmak isterdin? Yani bu abone sayısına göre mi, yaşadığı yaşam biçimine göre mi, hayat stiline göre mi bilmiyorum ama herhangi bir YouTuber'ın yerinde olmak istemezdim. Tabii ki de şu anda bir abone sayısına sahip olmak isterdim ama bu o YouTuber'ın yerinde olmak istediğim için değil. O abone sayısına ulaşmak istediğim YouTuber tabii ki de var ama o olmak istediğim YouTuber yok. Bence gayet açıklayıcı bir cevap oldu. Altıncı sorumuz, özlem duyduğun ya da özleyeceğin şeyler var mı? Tabii ki de var. Hala özlem duyduğum, özlediğim şeyler ve şu anda bile özleyeceğim şeyler çok fazla vardır illaki. Mesela YouTube'a ilk başladığım zamanlarda çektiğim videoları bile özlüyorum. 5 like alırdı, hiç izlenmezdi ama gene de kafam çok daha rahattı. Hiç böyle linç yediğim dakikalar olmazdı. İnsanlara hakaret ettiği dakikalar olmazdı. 5 kişinin 5'i de beni severdi. Hep de güzel yorumlarını hiçbir zaman esirgemezlerdi. Hep böyle şey yaparlardı. Şimdi de mesela linç yiyorum evet ama ileride daha fazla linç yiyip daha fazla hater kazanacağımı düşünerekten şu andaki zamanımı da özleyeceğimi düşünüyorum. O yüzden özleyeceğin şeyler var mı sorusuna da şu anki halim cevabını veriyorum. Yedinci sorumuz, saçına yaptırdığın bir şey var mı? Yani bunu neye dayanarak söyledim bilmiyorum. Hakaret olarak mı söyledin? Gerçekten şaka mı yapıyorsun? Gerçekten ya kelsin, saçlarıma özeniyorsun bilmiyorum ama saçıma yaptırdığım özel olarak bir şey yok. Zaten saçlarıma bakarsan da özel olarak bir şey yapılmadığının fazlasıyla farkında olman gerekiyor. Arada bir böyle patates kızartılmışsa eğer onun yağına sokup çıkartıyorum. Çünkü o kadar fazla yağlanıyor ki başka bir açıklaması yok. Sorunun cevabına gelecek olursak da tabii ki de özel olarak bir şey yapmıyorum. Sadece özel bir şampuan, bir de bir fıs fıs Var. O da saçlarımın daha gür gözükmesi için ama ne kadar işe yaradığını da hiç emin değilim. 8. sorumuz, YouTube'da olduğu gibi gerçek hayatında da bu kadar samimi misin? Yani bence samimiyim ama buna benim karar vermem biraz daha yanlış olur. Böyle hani daha dış bir insanın, daha arkadaşlarımın ya da yakın çevremi söylemesi gerekir. Onlar da şu anda bunu söyleyemedikleri için, canlı bir telefon bağlantısı da yapamadığımız için bana kalırsa bence daha da samimiyim. Çünkü YouTube'da her ne kadar samimi olsanız da bir tık aşağısında kalabiliyorsunuz gerçek hayatın. O yüzden gerçek hayatımda daha samimiyim diyorum. 9. Z-House'dan birisiyle DM'den konuştum mu? Evet, Z-House'dan birisiyle DM'den konuştum. Hatta arkadaşım telefon numarası da var ama kim olduğunu tabii ki de söylemeyeceğim. Konuştuğumu bilin yeter. 10. soru en fazla gelen sorulardan bir tanesi. Neden ben bilmiyorum, benden daha fazla kazananlar varken YouTube gelirin diye sormuş bir arkadaşımız. YouTube gelirim 2 nokta üst üste kendi yağımda kavruluyorum. Cevap bu. <laughs> Bir rakam yok. 11. En kötü anını anlatır mısın? En kötü anım diye hiçbir şey yok. Yani neye göre kötü? Canımın yanmasına göre mi kötü? En mutsuz olduğum an mı? En böyle çılgınlar gibi kendimi pişman hissettiğim an mı bilmiyorum ama benim bu şekilde kötü anılarım yok. Her anımın bir iyi yönü var. Bir beni ileriye taşıdığı yönü var. O yüzden her zaman anılarımı cebime, kalbime koyuyorum ve bu şekilde yoluma devam ediyorum. 12. Bu olaylar olduktan sonra Reynmen'e bakış açın değişti mi? Benim Reynmen'e karşı bakış açım değişmedi çünkü bazı şeyleri ben de biliyorum. Her ne kadar bilmediğimi düşünseniz de ben bir şeyler biliyorum ki sizlere bunları söylüyorum. Ama zaten bir insana karşı bakış açım herkes onun üstüne çullandığı zaman benim hiçbir zaman değişmez. Değişmeyecektir de, kendi doğrumu biliyorum. Onların doğrusunu biliyorum. Bu yüzden hiçbir zaman değişmeden bir şey olur belki. Ha ben de yanlış tanımışım dediğim dakikalar olur ama şu anda öyle bir şey yok. Değişmedi. 13. soru, ne zaman işte oluyorum, işte başarıyorum dedin. Henüz bunu daha diyemedim ama az önceki sorunun cevabı gibi başarılı hissediyor musun sorusundaki cevap gibi aynı şekilde insanlar benim videolarımı izlerken ha galiba başarıyorum diyorum. Mesela bazen yorum geliyor, abi püskevitimi alıyorum, çayımı alıyorum, seni izliyorum diye. Bu zaman diyorum ki galiba başarıyorum diyorum yani. 14. En sevdiğin aktivite. En sevdiğim aktivitem bilgisayar başında geçirdiğim aktiviteler ya da gezmek, tozmak, alışveriş yapmak. Bayağı da bir aktivitem varmış. En sevdiğim aktivite diye bir şey yok. Her aktivitemi aynı şekilde seviyorum. Hepsi benim evlatlarım gibi. Gezmek, tozmak, alışveriş, YouTube. Hepsini inanılmaz seviyorum. 15. En sevdiğim film. Benim en sevdiğim film Hızlı ve Öfkeli Rio Soygunu. Hızlı ve Öfkeli'nin bütün serilerini seviyorum. Yani benden öyle inanılmaz filmler falan beklemeyin. Daha çok böyle düz bir insan. Yani araba olsun, drift atılsın falan, bu tarz filmleri seviyorum. O yüzden Hızlı ve Öfkeli serisi en sevdiğim filmlerin arasında. Başka da en sevdiğim film falan yok zaten. Bir de hayal mi gerçek mi var? Onun da ikincisini bekliyorum. Hadi artık çıksın yani. 16. soru, neden sevgilin yok? Yani özel hayat konularına girmeyeceğiz dedik. Israrla sevgilin var mı diyorsun, yok diyorum ama bu sefer neden yok diye soruyorsun. Yani yok cevabını zaten çok önceden biliyor musunuz ki neden sevgilin yok diyerek bana bir soru sormuşsunuz. Neden sevgilimin olmadığı da sizleri çok fazla ilgilendirir aslında ama şu anda söylemek istemiyorum. Son sorumuz, idolün kim? Yani YouTube anlamında bir idolse eğer, şu anda bir idolüm yok. Sadece böyle bir şeyler aldığım, bana bir şeyler katacağını düşündüğüm insanlar var. Onlar da zaten sizlerin tanıdığı büyük YouTuber'lar. Ama öyle idol olarak aldığım, posterini yapıştırıp önünde her gün Allah'ım idolüm benim, sen gibi olacağım falan dediğim bir insan yok. Arkadaşlar soru cevap videosunun ve hakkımda en çok merak edilenler videosunun burada sonuna geldik. Sizlerin eğer daha fazla yorumları varsa, daha fazla soruları varsa onu yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen. Yorumlarda da sizlerin burada soramadığı ya da buraya denk gelmeyen sorularınızı cevaplandırıyor olacağım. Ve arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Eğer bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız, elimde telefon varken de çok zor oluyor. Bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı ve lütfen videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşçakalın efendim. Bay bay, sağlıcakla kalın. Ya telefon. Bay bay.